Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, birkaç gün aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, yayına başlamadan önce e, YouTube'daki Dalaman T V kanalımıza abone olmanızı e, baştan istirham ediyorum. Ben birkaç yayındır bunu söylemeyi unutmuşum. Aslında giderek de artan bir sayımız var ama unutmuşum. Hani bunu dedim baştan söyleyeyim de unuturum unuturum. Şimdi biliyorsunuz dün akşamdı, e, sanırım dün akşamdı. E, bu koronavirüs ile ve Dalaman'la alakalı bir haber yayınlandı. Haberin ben içeriğine girmek istemiyorum. Bu haber yayınlandıktan sonra yaklaşık bir buçuk saat içerisinde e, yedi bin beş yüz adet web sitemize ziyaret oldu. Ee, tabii bu haber yayınlanması sırasında, yayınlanmanın hazırlığı sırasında birkaç kişiyle, yetkili kişiyle görüşme yapıldı. Bilgiler teyit edildi. E, fakat kesinlik getirilmedi. E, daha sonra bugün birkaç kişi sordu, ben onun cevabını da verdim. E, yaklaşık bir buçuk iki saat sonra e, kamu otoritesinin talebi üzerine bu yayından kaldırıldı. Aslında bilgilerde de haberin içeriğinde de çok fazla böyle bir e, tartışmaya açık şey yoktu. Ya ucu da açıktı. E, şüphe e, kelimesi geçiyordu. Kesinlik yoktu. Fakat e, dediğim gibi kamu otoritesinin talebi üzerine bu yayından kaldırıldı. Yani artık o içeriğe ulaşılmıyor. Yani ben şimdi o içerik hakkında da bilgi vermek istemiyorum. Tabii bu içeriğin devamıyla, yani haberin devamıyla alakalı da bir şey yapamadık. Çünkü yapsak da zaten resmi bir açıklama yapılmadığı için ve biz de bunu yayınladığımızda bu şekilde bir yayından kaldırma talebi geldiği için hakeza biz de artık bunun devamını takip edemedik. Yalnız şu anlamda şunu da söylemek istiyorum. Yani böyle olağanüstü hallerde, olağanüstü durumlarda bu şekildeki taleplerin, yani ikili ilişkiler, yani gerek basın kuruluşlarıyla bürokrasi arasındaki, devlet yöneticiler arasındaki ilişkilerin bu şekilde sağlıklı devam etmesi gerekiyor. Bazen kamu kamu adına görev yapıyorsunuz ama bu sefer e, olağanüstü hallerde de kamunun güvenliği ve özellikle böyle virüsle alakalı olarak e, panik yaratılmaması anlamında biliyorsunuz ta, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve hükümetinin en başından itibaren aşağıya kadar bu şekilde bir yayın politikası var. E, gerçi e, bu arada geçen bir buçuk saat, iki saatlik yayın süreci içerisinde insanlar yeterince enforme oldu zaten de. E, insanlar kendi aralarında bunları konuşuyorlar ama hani bir yandan da şöyle düşünüyorum aslında, e, sosyal medya paylaşımları ağırlıklı olarak mesela paylaşıyor insanlar, birçok oradan buradan bir sürü fake'ler, bir sürü fake hesaplar, ondan sonra bir sürü uydurmalar falan oluyor ama bu anlamda keşke e, resmi kanallardan bize bilgi ulaşsa da biz onları yayınlayabilsek. E, işte biz ne kadar titizlenirsek titizlenelim yine de böyle de olağanüstü şartlar altında e, bazen e, kamu otoritesinin taleplerini anında yerine getirmemiz gerekebiliyor. Çünkü bu ilişkilerin sağlıklı yürümesi gerekiyor. Bu ilişkiler ne kadar sağlıklı yürürse bundan sonraki haberlerde ve iletişimde de insanlara o kadar faydası olur. Şimdi bunu söylemişken şunu da ben belirtmek istiyorum. Yani yedi bin yedi bin beş yüz kişinin tıkladığını nereden görüyorsun? Sayaçtan görüyorsun tabii. Yani dalaman T V nokta com internet haber sitesinin sayacından görüyorsun. Eğer YouTube'da bir şey, yani görüntülü bir şey paylaştıysan görüntülenmeden ve e, buluyorsun. Hatta orada kaç dakika ortalama kaç dakika izlendiğini bile e, YouTube algoritmasından ve analizinden fark edebiliyorsun. kırk altı bin takipçisi var Dalaman T V nokta com'un. Ee, bunun e, mesela ben kişisel olarak, Ethem Ersen olarak bir bireysel üç tane grupta moderatörlüğüm var. Bir grupta da paylaşım yapıyorum, onaylanıyor. Ee, bunu topladığın zaman yaklaşık kırk altı bin kişi. kırk altı bin yetişkin sosyal medya kullanıcısı. Bunun dışında bin beş yüze yaklaşmak üzereyiz YouTube'da abone olarak. Ee, Twitter ve Instagram'da da yaklaşık dört yüz dört yüz elli kişiyi topladığımızda demek ki bir tuşa basarken, bir haber yaparken çok dikkatli olmak lazım. Azami dikkati gösteriyoruz. Ben bu son haberle ilgili olarak bende bir dikkat sıkıntısı yok. Sadece resmi bir talep gelmiştir. Bu resmi talep de sağlıklı bir şekilde yerine getirilmiştir. Keza zaten e, bin yedi yüz kırk sekiz tane hesap ve e, haberle ilgili olarak Türkiye'de e, adli makamlarca adli işlem yapılmış. E, algı ve provokasyon amacıyla gerçek dışı görüntü, ses dosyaları yaymak, kamuoyunu endişeye düşürerek toplumda korku, panik yaratarak belli kişi ve kurumlara hedef göstermek amaçlı diyerekten soruşturma açılabiliyor, ifadene başvurulabiliyor. Ee, onun için özellikle bu e, virüs salgını ve pandemik pandemik olayla ilgili olarak paylaşımlar yaparken dikkatli olmak lazım. Bugün ben sizlere biraz böyle kısa notlar aldım. Bu kısa notlardan bahsedeceğim. Ee, az önce Sayın Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını izledim. Onun için biraz geciktim. Şimdi bugün sosyal medyada dolaşan bir e, haber var. bin dokuz yüz kırk yılında Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü tarafından Çin'de e, gerçekleşen kolera salgını ile ilgili olarak bizden talepte bulunmuşlar. Biz de bir milyon santimetre küp e, bir milyon santimetre küp e, aşı göndermişiz. Kolera aşısı göndermişiz. E, bunu da e, şimdi onlar da bize e, tanı kiti gönderiyorlar. Sağlık Bakanı bunların parasını bizzat ödedik diyor. Ama sosyal medyada paylaşılan şu, yani bunları karşılığında Çin devletinin bizden para istemediği, bin dokuz yüz kırk yılında e, Türkiye'nin yaptığı kolera aşısı yardımından dolayı bizim, yani sizden bir talebimiz yok. E, siz de bize böyle yardım yapmıştınız anlamında şey yapıyor. E, burada şu ortaya çıkıyor tabii. Aslında keşke hani bu araştırılsa, bilmiyorum. Yani belki doğrudur. E, Demek ki devlette hafıza çok önemli. Kişiler değişse de, makamlar değişse de, insanlar değişse de hafıza çok önemli. Devlette devamlılık çok önemli. Efendim, e, Endonezya'da gitmişiz bir tane e, orada Kızılhaç'ın talebi üzerine, Kızılhaç'ın talebi üzerine Endonezya'da bir caminin e, ilaçlamasını ve hijyenini, hijyen hale getirilmesini ve dezenfektasyonunu yapmış Kızılay. Kızılay. E, Kızılay, aynı Kızılay gene Erbil'de otuz bin tane maske dağıtmış. Şimdi Kızılay'la ilgili ben çok eleştiri alıyorum. Ee, Kızılay'ın bu dönem içerisinde e, herhangi bir kamuoyunu bilgilendirme yapmaması, e, mesela diyorlar maske dağıtsa, işte kolonya dağıtsa, yani Kızılay nerede? Yani Suriyeli mi olmak lazım Kızılay'dan bir yardım almak için? Yani bu şimdi o yardım etmeyecek de ne zaman edecek gibi eleştiriler alıyorum. E, kısmen de katılıyorum. Yani e, gerek Dalaman Kızılay'ı ve gerek normal Muğla'daki Kızılay'ın da bu e, kriz süreci içerisinde yeterli paylaşım yapmadığını, yeterli bu tür şeylere karşı yeterli hazırlığın olmadığını, yaptıkları faaliyetler hakkında kamuoyunu yeterince bilgilendirmediklerini görüyoruz. Ha ne yapıyorlar? İşte e, kaymakamlık nezdinde bir kurul oluşturuyor. Bu kurula işte e, Kızılay'dan da bir temsilci katılıyor, başkanı katılıyor. E, ama bununla ilgili olarak bir e, enformasyon sıkıntısı var. Zaten kaymakamlığa gittiğin zaman senin bütün enformasyon kanalların kapanıyor. Her şey resmiyete bürünüyor. Ondan sonra e, körler sağırlar birbirine ağırlar oluyoruz yani. Neyse yani bakacağız, göreceğiz, değerlendireceğiz. Ee, Kızılay sadece belli dönemlerde insanların kanını alan bir kurum değil. Bu özellikle böyle çok özel durumlarda ki böyle aşağı yukarı yüz yılda bir ortaya çıkabilecek bir salgın ortamında, yani Kızılay olarak siz şimdi yoksanız başka ne zaman olacaksınız diye insanlar eleştiriyorlar. Efendim, beyannameler ertelenmeli diye bir talep var. Sosyal medyada e, dillendirilen, yani K D V beyannamesi, işte e, yüz on altı bin mali müşavir çalışıyormuş Türkiye'de. iki milyon civarında da ofis, şirket ve muhasebe çalışanı varmış. Yani bu, bunlar hala çalışmaya devam ediyorlar. Hani biz sağlık çalışanlarını hep böyle öne çıkarıyoruz. Sağlıkçıları, polisleri, orduyu, ondan sonra emniyet mensuplarını, itfaiyeyi, e, zabıtayı öne çıkarıyoruz ama şimdi böyle de bir iki milyon kişilik de bir kitle var. E bunların da yani zamana karşı yarışları var. Belli zamanlarda bunların beyanname vermeleri gerekiyor. Mükellefleri var, sorumlulukları var. E, zamana karşı hareket ediyorlar. Hani bu, yani diyorlar bu açıklanan Tedbirler kapsamında keşke hani bize de bizim sektörümüzle alakalı da şey yapsınlar deniyor. Ama e, tabii ben bunu yazdıktan sonra son dakika haberi geldi. K D V beyannameleri yirmi dört Nisan'a kadar uzatılmış. E, demek ki bu tür tepkiler ortaya çıkınca e, kamu otoritesi de <laughs> duyarsız kalmayabiliyor. Şimdi efendim Dalaman Belediyesi tarafından bir açıklama geldi. Pazar günü, yani Perşembe pazarı, Dalaman'ın Perşembe pazarı günü konfeksiyon pazarı kapalı. E, artı sebze meyve pazarındaki ürünler poşetin içine girecek. Yani biz bunu bir, bir hafta gecikmeli olsa da yerine getirdik. Ee, Sayın Belediye çalışanlarını ve Sayın Belediye Başkanı'nı yani bu duyarlı davranışından dolayı tebrik ediyorum. Yani bunu dikkate almışlar. Diğer çevremizdeki ilçelerdeki sebzelerin poşete konmasıyla alakalı olarak dikkate almışlar. Dalaman'da da bu uygulama gerçekleşecek. Artı bir de konfeksiyon pazarı e, kapatılmış. Onun gerekçesi muhtemelen çok fazla hani biz böyle bir şeylere bakıyoruz ya, beğeniyoruz ya, ellerimiz çok değiyor ya, biliyorsunuz yani bu virüsün en büyük özelliği elle e, temas e, açısından. İyi bir uygulama olmuş. E, Dalaman İlçe Tarım, Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü, İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü personeli ve Sayın Müdür Bey ile beraber bir resim çekilmişler. Diyorlar ki gıda denetçileri de sizin için görev başında. Siz evde kalın. Yani biz sizin adınıza da görev yapıyoruz diyerek bir resim paylaşmışlar. E, ilçe tarım personelini ve e, ekibini de e, kutluyorum. Ya onları da evet, yani bu mücadelenin içerisinde önemli bir şey teşkil ediyorlar. E, gıda denetçileri sizin için görev başında. Bu arada yine onlarla alakalı olarak, çünkü onlar da kurul içerisinde varlar. Yani ilçe tarım da bu işin içinde var. TAPTK dediğimiz e, Türkiye Alkol ve e, Düzenleme Kurumu belgesi var. Yani her yıl almak zorunda olduğunuz, harcını yatırarak almak zorunda olduğunuz ve yenilemek zorunda olduğunuz bir e, alkollü ürün satışı, gerek açık açarak satma, gerekse açmadan yani böyle büfelerde satma ile alakalı bir belge var. TAPTK belgesi deniyor. Bunu bilenler bilir. Bu TAPTK belgesinin alınma süresi de e, otuz bir Mayıs'a uzatılmış. E, bir ikinci haber de biliyorsunuz yani bankalar on iki on yedi arası oldu. Yani bankaların çalışma saatleri, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ve işte Maliye Bakanlığı falan bir araya geldiler. Dediler ki bankalar on iki on yedi arasında çalışsın. Zaten habire S M S geliyor. S M S'lerle diyorlar ki yani sizin işte bankalarda işleminiz varsa bizim işte interaktif bankacılık sistemimiz var, işte şu var bu var. Bunlarla yapabilirsiniz diyor. Ödemelerinizi yapabilirsiniz diyor. Ödemeleri yapalım. E tabi paramız varsa yapalım yani. Biz ya sen parayı ver bak biz millet nasıl ödemesini biliyor. Yani para önemli. Önemli yani e, bununla ilgili de ben sosyal medyada çok eleştiri alıyorum. Yani işte Ticaret Bakanı e, Demiş ki ödeme kolaylığı çıktı. Ondan sonra şuradan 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 ödeyebilirsiniz. Şu ödemenizi şuradan yapabilirsiniz. E adam parası varsa yapacak tabii. E bu arada bankalara bakıyorum böyle sırayla üçer kişi, dörder kişi alıyorlar. Yani insanlar kapıda bekliyorlar. Şimdi bankalar deyince hemen diğer notuma da geçeyim. Bu emekli promosyonları meselesi Dalaman'da özellikle ben çok rastladım. Emekli promosyonlarını işte banka değiştirerek daha çok promosyon verene gitme meselesi yüzünden birçok yaşlıyı ben bankaların önünde gördüm. Yani adamları neredeyse bankalar gel kredi kartını al, gel ödemeni al, gel bunun altına bir imza at diye neredeyse altmış beş yaş üstünü, yani çünkü zaten emekliler yani daha yaşlı insanlar bankalara çağırıyorlar. Şimdi devletin bir kurumu yasaklarken diğer kurumlara da gelin imza atın filan diyor. Yani bundan dolayı bankalara ben biraz daha dikkatli olmaya davet ediyorum. Yani promosyonu promosyonu varsa adama çağrı merkezinden ara, al T C'sini bilmem nesini yaz, hesabına yatır. Kartını da mümkünse gönder, evine gönder yani evine götür yani. Ee, bankalar deyince o notumu da birleştireyim dedim. Şimdi bugün bizim Arıkbaşı'nda gezerken baktım bizim park kapalı. Yani e, belediyenin parkı biliyorsunuz özel şahsa ihale edilmişti. O özel şahıs da o parkın tuvaletini, umumi yani kullanılan tuvaletini, giriş kapısını e, ön kendi e, kapalı alanın içerisinden yapmıştı. E, bu anlamda orası tabii belli bir ihtiyacı gideriyordu yani merkezde nüfus yoğunluğunun oldukça fazla olduğu bir yerde. E, şimdi tabii çok fazla nüfus yoğunluğu falan yok ama gene de insanlar özellikle e, tuvalet ihtiyaçlarını gidermek için e, parkın değişik yerlerini kullandıkları yönünde şikayetler aldım. Maalesef e, o tuvalet kapatıldı. Daha doğrusu kapısı iç kısmı alındı. Böyle şikayetler aldım. Onu da belirteyim yani. Biz ambulanslarla, yüz on iki çalışanlarıyla, hastane çalışanlarıyla alakalı olarak birkaç tane resim paylaşmıştık biliyorsunuz. Yani biz görevdeyiz. Evde hayat var, evde kal Türkiye anlamında. Onlar biliyorsunuz böyle birer e, kelimeden oluşan böyle e, yazıları tutarak insanlara mesaj vermişlerdi. E, Dalaman Havalimanı da e, özellikle Y D A bir, bu konuyla alakalı bir video paylaştı. E, bu, bu, bu paylaşımın yanı sıra bazı özel hastaneler, havalimanına gelip giden bazı ambulansların önünde de birkaç tane resim paylaşılmış. Orada şöyle diyor: panik yok, tedbir var. Evde hayat var, evde kal Türkiye. Yani bunlar yazılmış. Ee, arkadaşlara Allah kolaylıklar versin diyorum. Şimdi Y D A paylaşımı deyince geçen programda eleştirmiştim. Dalaman Kaymakamlığı'nın resmi web sitesinde yeterince yani bu, bu olaylarla alakalı fazla bir şey yok diye. Hala yok.
Hala bir kamu spotu falan yok. Fakat ilginç bir şey, Dalaman Kaymakamlığı'nın Twitter hesabında bir Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bir kısa video var. Kamu spotu var. Onu oradan yayınlamışlar. Ama e, Sayın Kaymakam'ın da çok iyi bilmesi gerekiyor ki Twitter'dan daha ziyade özellikle bütün yaş grupları ve bütün eğitim grupları arasında şu an en yaygın olan, özellikle Dalaman'da en çok yaygın olan Facebook. Facebook'ta bunun paylaşılmasında büyük fayda vardı. Artı bunun da kaymakamlığın resmi web sitesinde yer almasının çok büyük faydası vardı. Hani ben buradan bir hatırlatayım dedim yani. Bu arada Eska, Eska evlerinin girişindeki e, güvenlikçi arkadaşlar da siteden içeri koronavirüsü sokmuyoruz demişler. E, bu resimde koyacağım, paylaşacağım. E, yani evet, yani iki tane güvenlik görevlisi e, maskeleri ve eldivenleriyle diyorlar ki biz e, Eska'ya koronavirüsü sokmuyoruz diyorlar. Efendim, iki bin yirmi yazında yapılması düşünülen e, LİMONFEST bir öngörü çerçevesinde ertelendi. Yani muhtemelen iki bin yirmi bire e, ya da biliyorsunuz bu tür festivallere, bu tür aktivasyonları yapmak için çok önceden sponsorlar, çok önceden sanatçılar, onların müsait olduğu tarihler, müsait olduğu ortamlar, istedikleri ses düzeni, şudur budur bir sürü şeyler ayarlanıyor. Ama e, yani buradaki bir günlük, iki günlük oynama bile bütün planı, projeyi alt üst edebiliyor. Bu anlamda e, bu işlerin e, Mayıs'ta, Haziran'da da ancak toparlanması mümkün değil. E, o yüzden bütün plan program alt üst oluyor. E, LİMONFEST ertelendi. E, Sayın Belediye Başkanı ile Sayın Elif Çokgezen e, artık bir şey mi imzaladılar, bir şey mi yaptılar bilmiyorum. Sosyal medyadan paylaşmışlar. Ama LİMONFEST ertelenmiş. Daha sağlıklı bir ortamda yapılmasını yani ümit ediyoruz. Dalaman için faydalı bir şey. Ee, Çevre Bakanı Sayın Kurum, Çevre Bakanlığı'ndan kiralanan tesisler, tahsis edilen tesislerle alakalı olarak bu kapalı olduğu dönemlerin kiralarının alınmayacağına e, yönelik bir açıklama yaptı. E, Dalaman Belediyesi de özellikle Sarsala ve e, Kayacık sahilindeki işletmeleri Çevre Bakanlığı'ndan kiralamıştı. Bu dönem için ya süre uzatımı talep edecek ya da kirayı ödememe, yani bu, bu dönemi ödememe gibi bir şeyde bulunacak. Oradan bir ciddi bir ekonomik anlamda bir tasarruf sağlayacak. Ee, ancak ben bir şeye daha rastladım. Mesela Burdur Belediyesi, belediyenin kiraladığı yerlerin kiralarıyla alakalı olarak bütün kiracılarına iki ay süreyle kira alacaklarını ertelediğini söylemiş. Umarım bunu Dalaman Belediyesi bunu dikkate alır. Ee, Vefa Koordinasyon Merkezleri kuruldu. Yani Muğla Valiliği tarafından, valiliğin koordinasyonunda, kaymakamlıkların koordinasyonunda altmış beş yaş ve üstü insanlara ihtiyaç sahipleri, kronik rahatsızlığı olan insanların ihtiyaçlarının giderilmesi için böyle bir inisiyatif vardı biliyorsunuz. Bunun yanı sıra bu resmi kurumsal yapının dışında siyasi partiler ve S T K'lar da böyle bazı gruplar kurarak, hatta sosyal medyada bazı gruplar kurarak bu insanların ihtiyaçlarının karşılanması çalışması yapıyorlardı. Valiliğin yayınladığı bir genelgeyle bunların hepsi iptal edildi. Bu tür çalışmalar tamamen valilik koordinasyonunda ya da kaymakamlık koordinasyonunda yapılacak. Onu da belirteyim. Efendim, Sağlık Bakanlığı etil alkol kotasını kaldırınca bizim eczacılar dezenfektan üretmeye başlamışlar. Eczacılar biliyorsunuz yani bunların eğitimini de alıyorlar. Son derece sağlıklı bir üretim yapabiliyorlar. Bakanlık bu etil alkolün kotasını kaldırınca artık eczacılara dezenfektan ya eczacılara dezenfektan olarak da ulaşmak, temin etmek mümkün. Bunu da buradan bildireyim dedim. Efendim, Türk Türk, TUV TÜRK egzoz muayenesiyle beraber muayene ücreti dört yüz on T L olmuş. Bunu bir arkadaşın sosyal medya paylaşımında gördüm de dört yüz on T L yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir e, çalışma sonunda dört yüz on T L. E, şimdi bu özelleşti biliyorsunuz. Dalaman'a da bizim hayvan pazarının olduğu yere yapılacak. E, çok ağır tonajlı araçlar olması da normal otomobiller için ve motosikletler için orada bir yer kuruluyor. Ama dört yüz on T L, ya bu paralar nereye gidiyor ya? Ya dört yüz on T L on beş yirmi dakika için ne yapıyorsunuz yani? Allah bilir orada çalıştığınızı çalışan şahsa siz asgari ücret falan veriyorsunuzdur. dört yüz on T L, yani bunun adı soygun. Soygun. Hani bunu da belirteyim dedim de yani. Ee, şimdi A T V kanalında A T V kanalında e, Gel Dese Aşk diye bir dizi var. E, dizi şöyle. Adam karısını kızının arkadaşıyla aldatıyor. Kız babası onu terk edince arkadaşının babasına metres oluyor. Bunun adı aşk. Şimdi bu ben şeyi anlayamadım senaryoyu. Biz şimdi Netflix'ten filan dizi seyrediyoruz bazen. Ee, bu aralar çok seyrediyoruz çünkü dışarı çıkmıyoruz. Evde kaldığımız için. Ee, şimdi ben buradaki e, geometrik ve korelasyonu ben çözemedim. Yani bunu anlayamadım. Adam karısını kızının arkadaşıyla aldatıyor. Kız babası onu terk edince arkadaşının babasına metres oluyor ve bunun adı aşk. Gel dese aşk diye bir A T V'de bir dizi. A T V nasıl bir kanal? Ee, AK Parti'ye ve iktidara yakınlığıyla bilinen nispeten muhafazakar bir kanal. Yani yandaş medya dediğimiz yandaş medyanın zirvesi yani. Şimdi burada böyle bir dizi yer alıyor. Böyle bir senaryolu bir dizi yer alıyor. Ben buradaki ilişkiler bütününün korelasyonunu çözemedim. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların, yani Müslüman, muhafazakar insanların, yani ahlak, belli bir ahlaki standarda sahip e, Türklerin, yani bu, bu korelasyonu ben işin içinden çıkamadım. Bununla alakalı olarak Türkiye'de şu anda bir teyakkuz var. Yani bu diziyi kaldırın, ne biçim bu dizi, hem de böyle bir kanalda filan diye de bir teyakkuz var. E, bu tür diziler bazen alışkanlık yaratıyor ve bizim yadırgamamız gereken, bizim ayıplamamız gereken şeyleri zamanla bize alıştırıyor. Yani bu aslında biraz da toplum mühendisliği ile alakalı. Ee, ama işin affedersiniz yani şeyi çıkmaya başladı. Şimdi burada söylemek istemiyorum da yani çıkmaya başladı. Bununla ilgili sosyal medyada bir çalışma var. Yani bir böyle bir hmm, birliktelik var. İnsanlar bunu ifade ediyorlar. Gerek yayıncısı, gerek yapımcısı, gerek yayınlayan kanal. Umarım bununla alakalı bir çalışma yapar. Ee, tekrar başa dönecek olacak olursak e, bu koronavirüsle ilgili ve alakalı bir haberlerle ilgili çok fazla insanlar bir şey beklemesin. Mesela ben onun haberin başında Covid on dokuz yazmıştım. Dalaman'da on dokuz tane şüpheli var zannetmişler. E şimdi sen yedi yirmi dört açıyorsun televizyonu, haberleri açarsan tabii, haberleri izlersen yani. Ya da YouTube izlersen ya da sosyal medyaya bakarsan ya da internette gezersen bu virüsün resmi isminin ne olduğunu herkes biliyor. Sayın Cumhurbaşkanı da Covid on dokuz demişti mesela. E şimdi böyle bir başlık attık. Şimdi atınca tabii on dokuz şüphesiyle deyince on dokuz kişi zannetmişler. E şimdi kardeşim sen bunu, bunu da yanlış anladıysan benim yapacağım bir şey yok. Ben onunla ilgili açıklamamı da yaptım ama haberin çok ayrıntısını dediğim gibi, baştan söylediğim gibi girmek istemiyorum. Ee, bir de YouTube'da şöyle bir şey var. Şimdi biz biliyorsunuz YouTube'dan bu tür yayınların izlenmesiyle alakalı olarak bazen bir sent, iki sent gibi çok küçük miktarlarda paralar kazanıyorsun. Yani para, çok iyi para kazanmak için milyonlarla izlenmen lazım. Ee, ama buradan kazanılacak para sorun değil. Ee, YouTube'da koronavirüs paylaşımlarıyla ilgili olarak tedbirlerini almış ve bu tür yayınlarla alakalı olarak ne kadar özgün içerik olursa olsun e, bunlara çok fazla reklam koymuyor. Yani bunlarda reklam gelirleri çok düşük ama önemli değil. Gerçi koysan olacak yani. Çok ciddi bir para değil ama e, ben elimden geldiğince, biriktikçe, e, olaylar geliştikçe bu tür yayınlar yapmaya devam edeceğim. E, ama isterdi ki, gönül isterdi ki yani sezon açılıyor, sezon geliyor. Hani biz daha başka şeylerden başka bahsedelim. Bir siyasi çalışmalardan bahsedelim. Bazı mesela siyasilerle röportajlarımız olsun. Yani bunlar hep öteledik, erteledik. Niye? Ee, Yani bazı eleştirel yaklaşımlar oluyor mesela. Onları erteledik. İşte zaten habere gidemiyorsun, video çekemiyorsun, resim çekemiyorsun, haber yok, etkinlik yok, faaliyet yok, hiçbir şey yok. Ee, o anlamda biraz bugünlerde daraldık. Haber olarak da daraldık. Fakat işin ilginç tarafı bugünlerde çok izleniyor. Niye izleniyor? İnsanların vakti çok. Yani e, insanlar izliyor. İnsanların izlediğini varsayarak da özellikle insanların en çok duyarlı olduğu ve en çok kulak kesildiği olaylarla alakalı olarak böyle kısa notlar alıp insanlarla paylaşmak istiyorum. Ee, bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. YouTube Dalaman T V aboneliğimizin bin beş yüz olmasına bir iki tık kaldı. Ee, abone olursanız benim paylaşımlarımı, YouTube'daki paylaşımlarımı e, linkini vererek siz de paylaşır ve çoğaltırsanız çok memnun olurum. Ee, bir ara bel, belki bahsetmişimdir. Bazı projelerimiz vardı ama şu anlamda bu kadar enformasyonun zayıf olduğu, düşük olduğu, etkinliğin ve hareketin son derece az olduğu bir zamanda yayıncılıkla ilgili bazı atakları yapmak için maalesef uygun bir zaman değil. Ee, ileride yaparız inşallah. Efendim evde kalın. Ellerinizi hakikaten yirmi saniye yıkayın. Bol bol yıkayın. Evde kalın. Televizyon televizyon seyredin. Televizyonlarda da seyredecek çok fazla bir şey yok ama izleyin. İnternet, internete takılın. Ondan sonra ne bileyim kitap okuyun. Ee, Allah herkese kolaylık versin. Ee, ellerimize çok dikkat edelim. Ve sosyal mesafeye çok dikkat edelim. bir nokta sekiz metre, bir nokta sekiz metre. Hadi yirmi santimde bizden olsun. iki metre. İnsanlara iki metre uzak duralım. Ee, mümkün olduğunca çok işimiz gücümüz yoksa sağa sola çıkmayalım. Ee, biraz başka şeylerimizi keşfedelim. Ee, efendim beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize ailecek, nice ailece mutlu, güzel günler diliyorum. Hayırlısı olsun. Sağlıkla kalın.